إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. صدق الله العظيم. Muhterem Müslümanlar, Kur'an'ın 6. suresi En'am ve ayetimiz 27. Bugün Cenab-ı Allah okuyacağım ayetlerde bizi bir manzaraya tanıklık edecektir. Bir manzaraya şahit tutacaktır. Bu manzara yarın yaşanmadan önce bugün bizim için öğüt olsun istemektedir Allah. Çeki düzen verin kendinize demek üzere bunları aktaracak. Maal şu: وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقُفُوا عَلَى النَّارِ. Ah keşke bir görüversen ey Müslüman. Ey Allah'a muhatap mümin. Keşke bir görüversen. Cehennemin ya üstünde ya da tam kapısının önünde. Ya Sırat köprüsünü geçerken ya da kapısına kadar varmış insanların cehenneme bakarken ki hallerini keşke bir görüversen. Öyle bir dehşete kapılacaklardır ki fekalu, diyecekler ki ya leytena nuraddu ve la nukezzibe bi ayati rabbina. Ah keşke Allah bize bir fırsat daha verse, dönderse de Allah'ın ayetlerini yalanlamadığımızı gösterebilsek. Bizim hayat programımızın sahibi olarak Allah'ı tanıdığımızı haykırabilsek. Keşke bir fırsat daha verilse. وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Allah'a her şeyimizle iman eden erler oluversek keşke. Ah bir fırsat daha diyeceklerdir.
Muhterem Müslümanlar, bu ayetin öncesindeki durum, ayetler buraya nasıl gelindiğine dair önemli ipuçları vermektedir bizlere. Her şeyin çoktan geçmiş olduğu hale bu insanlar neyle geldiler? Hatırlayın 25. ayeti. Ne diyorlardı onlar? Bugün Allah'ın kitabının ayetlerini dinledikleri zaman, peygamberden öğüt dinledikleri zaman bugün nasıl bir tepki göstermişlerdi? Diyorlardı ki bizim kulaklarımızda tıkaçlar var. Biz seni duymuyoruz. Kalplerimiz perdelenmiş. Seni anlamıyoruz. Ne diye konuşuyorsun? Haydi uzaklaş yanımızdan diyorlardı. Bunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a, Peygamber Efendimiz'den sonra bunları dinlendiren her birimize karşı söyleyen bu tiplemeler yarın kıyamette cehennemin önünde durduruldukları anı keşke bir görüverseydin. O zilleti, o kahrı, o pişmanlığı, o perişanlığı keşke bir görüverseydin ey Müslüman. İmanında kavi olurdun, dininde sebatkar olurdun. Bu yol dosdoğru yoldur diye diretirdin. O zaman komplekse girmezdin, aşağılamazdın kendini, küçük görmezdin. Yeterlilik duygusuna, kendine yeter duygusuna sahip olurdun. Özgüvenin güçlenirdi. Ah keşke bir görüverseydin. Keşke görüvermek kim için? Zaten müminler görüvermiş gibi iman etmeyecekler miydi? Öyle değil mi? İmanımız ne zaman Allah tarafından onaylanıyor? Yakine ulaştığı zaman. Yani gözle görür gibi iman hale dönüştüğü zaman, iman gözle görür hale dönüştüğü zaman işte Allah'ın takdir ettiği, koruma altına aldığı ve kendisine bağışlarda bulunduğu iman böyle bir imandır. Hazreti Ali ne diyordu? Vallahi diyordu, gaybın perdesi önümden kalksa, bana cennet ve cehennem bizzat gösterilse benim imanımda şu kadar bir ziyadeleşme olmaz diyordu. Şu imana bakın. Şu imana bak. Şu kadar bir ziyadeleşme olmaz diyordu. Yani şu sözü söylemez. O zaten görmektedir adeta. Görür gibi iliklerine kadar imanı içmiştir mümin. İlk defa duyuyor değildir. Acabalarla iman etmiş değildir o. Nasıl bir cehennem manzarası ki Allah ah keşke diyerek başlıyor ifadeye. Nasıl bir cehennem manzarası? Bakın Peygamber Efendimiz'den dinleyelim. Allah Resulü kimden dinleyecek? O da Cibril'den dinleyecek. Mutat olmayan bir vakitte gelmiş bir gün. Hazreti Cibril alışık olmadığı Peygamber Efendimizin bir vaktinde gelmiş. Şaşırmış Allah Resulü. Hayrola Cibril demiş. Yüzüne bakmış, yüzü solgun, değişik renge bürünmüş. Bu yüzündeki değişiklik, bu solgunluk nedir ey Cibril demiş. Ya Resulallah sorma.
Cenab-ı Allah cehennemin anahtarlarını sana getirmem için bana emir buyurdu. Gittim cehennemi bir gördüm, bir gördüm. Ve adeta o anda, o anda bütün ruhi dünyam dengesi bozuluverdi. Hele bana biraz anlat diyor cehennemi. Çünkü sadece Cibril aleyhisselam için değil, bir keresinde Efendimizle Cibril arasında bir diyalog konuşulurken Mikail Hazretleri geliyor. Hazreti Mikail'i Peygamber Efendimiz hiç gülerken görmemiş, tebessüm ederken görmemiş. Diyor ki ey Cibril, nedir bu Mikail'deki hal? Hiç adamda bir tebessüm olmaz mı? Bir güleç yüz olmaz mı? Niye bu kadar solgun ve asık? Ya Resulallah, cehennemi yarattığı zaman Allah Mikail'e dedi ki git cehenneme bir bakıver. Gitti baktı geldi, o gün bugündür bir daha güldüğüne rastlanmamıştır diyor. Nasıl gülsün ki yani? Aleyhisselam buna dair ikazı aynen buna benzer bir halle aktarır bakın. Ve der ki yazıklar olsun cehennemi bilip de gülenlere diyor. Yazıklar olsun cehennemi tanıyıp da gülenlere. Hele biraz anlat deyince Peygamber Efendimiz Cibril anlatıyor bakın. 3000 yıllık yakılmış bir ateş bekliyor orada ya Resulallah diyor. 3000 yıllık yakılmış bir ateş. 1000 yılında bembeyaz olmuş. 1000 yılında kıpkızıl olmuş. 1000 yıl daha yakılmış, simsiyah olmuş. Şimdi fırlatmış olduğu o şelaleler, o kıvılcımlarda asla bir kızarıklık ve ışık yoktur ya Resulallah. Onlar simsiyah kıvılcımlar saçmaktadır diyor. Yandıkça sönmesi mümkün olmayan bir şiddetle güçleniyor diyor. Yandıkça sönmesi mümkün olmayan bir şiddetle güçleniyor. Ya Resulallah diyor. İğnenin deliği kadar bir yer cehennemden dünyaya açılıverse hiçbir canlı bırakmaz diyor. Hepsini öldürüverir. İğnenin deliği kadar bir yer açılıverse cehennemden dünyaya. Eğer oranın hazenelerinden, bekçilerinden birisini Allah dünyalılara gösterse, suratının çirkinliğinden ve korkunçluğundan, saçtığı kokunun pisliğinden dolayı bir tek canlı yeryüzünde kalmaz diyor. Eğer ya Resulallah oranın halkalarından bir halka dünyanın dağlarından en güçlü dağın üzerine düşse, hiçbir zorlamaya maruz kalmaksızın ta dibine anında iniverir diyor. Anında dibini boylayıverir dağın.
İşte böyle bir ateştir orası. Başlar Hazreti Cibril ağlamaya. Allah Resulü, ey Cibril niye ağlıyorsun der. Ya Resulallah, İblis bizim yanımızda bir varlıktı. Allah onu denemeye tabi tuttu ve lanetlilerden oldu diyor. Harut Marut yine öyle denemeye tabi tuttu Allah ve ayakları kayıverdi. Beni de denemeye tabi tutmayacağını nereden bileyim diyor. Başlıyor Peygamber Aleyhisselam da ağlamaya. Bu sefer Cenab-ı Allah'tan onlara bir mesaj geliyor bir melekle. Ey Muhammed ve Cibril, korkmayın. Cenab-ı Allah sizleri böyle kayacağınız bir denemeye tabi tutmayacaktır. Bitti. Dışarı çıkıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Cibril çıkıyor yukarıya, kendisi de dışarıya. Bakıyor ki sahabeler orada oturuyorlar, birbirleriyle şakalaşıp gülüşüyorlar. Eğer benim bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız diyor. Öyle deyince sahabenin rengi değişiveriyor. Yürür ayak hemen Cibril'i tekrar gönderiyor Peygamber Efendimiz'e. Ey Muhammed, benim ümmetimi yese düşürme. Onları ümitsizliğe düşürme. Onlar Allah'ın rahmetiyle karşılaşacaklardır. Ve dönüp diyor ki sahabelere, orta yollu gidin, aşırı uçlardan uzak durun. Gidin, maksada Allah sizi ulaştıracaktır. Yürüyün orta yolu, Allah sizi maksada ulaştıracaktır diyor. Aşırıya kaçmayın. Elhamdülillah. Cehennem böyle bir yer muhterem Müslümanlar. Ah keşke bir görüverseydiniz Müslümanlar. O cehennemin kapısı önünde kafirlerin durduğunu keşke bir görüverseydiniz. Pişmanlıktan avaz avaz bağırarak bizi Allah dünyaya dönderse de gerçekten Allah'ın bize indirdiği ayetleri görüp tasdik etsek ve müminlerden olsak diyerek avaz avaz bağırdıklarını keşke bir görüverseydin. Ayetlerdi değil mi? Şimdi gösterdiği Allahu Teala'nın ayetleri. Neydi En'am suresinde aktardığı ayetler? Hatırlayalım. Gökler ve yerler Allah'ın ayetiydi. Niye Allah'ı bulamadık orada? Niye bağlanamadık bunları düşünerek? Gece gündüz Allah'ın ayetiydi. Hani nerede bizi Allah'la buluşturan geceler? Hani nerede Allah'la buluşturan gündüz düşünceleri? Nerede muhterem Müslümanlar? Can Allah'ın ayetlerindendi, bize verilen can bizim yaratılışımız. Hani nerede kendisini düşünüp de Allah'a bağlanan, kendisinden yol bulup Allah'la buluşan düşünceler? Hani ibret alacaktık biz, ayetleri anlayacaktık. Hani bu ayetlerle Allah'ı tanıyacaktık. Tanıdıkça bağlanacak, itaat edecektik kendisine. Niye yarınlara erteliyoruz muhterem Müslümanlar? Gelin bugün bu ayetleri görelim ve yarın Allah hepimizi korusun. Cehennemin kapısında durup da ah keşke bir fırsat daha dünyada verilse de görse Rabbim benim kendisini nasıl onayladığımı ve bağlandığımı.
Demeyelim muhterem Müslümanlar, bugün diyelim. Çünkü o gün o doğru ifadelerin onlara hiçbir hayrı olmayacaktır. Hiçbir hayrı olmayacaktır. Allah Resulü dua etmiş ya. Demiş Allah'ım metti'na diyor, bizi faydalandır Rabbim diyor. Neyle faydalandır? Gözlerimizden bizi faydalandır, kulaklarımızdan bizi faydalandır. Allah'ım barik lena fi esma'ina ve absarina ve kulubina ve ezvacina ve zürriyatina ve tub aleyna ya Rabbi demiş. Yalvarmış. Kendi kuvvelerimizi bugün doğru kullanmazsak yarın gideceğimiz yer işte o yerdir. Yarın bulunacağımız pozisyon o pozisyondur. Bu gözler kullanılmalı bugün ama. Bu kulaklar bugün bereketinden faydalanılmalı. Bu kalplerin bugün işlevi olmalıdır. Yarına bırakılırsa faydasızdır. Çünkü yarın zaten perdeler kaldırılacaktır. Bel beda lehum ma kanu yukhfuna min qabl. İşte böylece diyor Allahu Teala. Dünyadayken peygamberi ve Kur'an'ı yalanlarken içlerinde sakladıkları o hainlik onlara o gün arz-ı endam edecektir. Kendilerini gerçekten tanıyacaklar. Yalancı olduklarını, sahtekar olduklarını, bile bile peygamberi savsakladıklarını, bile bile hadisleri ve Kur'an ayetlerini savsakladıklarını o zaman anlayacaklardır. Yani bir hadis maliyle söylemiş olalım. Cenab-ı Allah hiçbir kafiri ve zalimi ben cehennemi hak ettim dedirtmeden cehenneme almayacaktır. Tekrarlayayım. Cehenneme girecek her insan, her insan o yapılan muhasebeden, hesaba çekilmeden sonra, o gösterilen manzaralardan sonra, yani buradaki inkar ona iyice görülür hale geldikten sonra şunu söyleyecektir. Ben cehennemi hak ettim diyecek. Allah ondan sonra haydi gir cehenneme diyecektir. İşte bel beda lehum ma kanu yukhfuna min qabl. Daha önce gizledikleri onlara o gün görülecektir. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَاِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Eğer döndürülseydiler dünyaya yine yalanlayacaklardı. Çünkü dünya hayatı bir imtihan dünyasıdır. Göklere çıksanız derinliklerine tekrar dönseniz diyeceksiniz ki bizim gözlerimiz büyülendi, sihirlendik. Yine eski tas, eski hamam devam edeceksiniz hayatınıza.
Bu bir imtihan dünyası. Allah bizi muhafaza etsin. Yalancılık iliklerine işlemiş olan bir insan artık adam olmaz. Görmemek, duymamak, hissetmemek, kendisinde tabiat olmuş olan insanlar artık peygamber de onlara konuşsa etkilenmezler. Allah bizi bunlardan muhafaza etsin. Ve şu duayı yapalım da bitirelim muhterem Müslümanlar. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme aslih zâte beynina ve ellif beyne kulubina ya Rab. Vehdina subule selame ve neccina minez-zulumati ilen nur ve cennibna'l fevahişe ma zahara minha ve ma batan. Allahümme barik lena fi esma'ina ve absarina ve kulubina ve ezvacina ve zurriyatina ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim ya Rabbel alemin. Amin. Ala inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâle tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyihi ve kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Efendimiz'e salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahya'i minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'avat bi rahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhterem Müslümanlar, bir notu ileteyim.